Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Instagram, TikTok ve e, Snap filtrelerini deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne tür filtreler e, <laughs> söyleyemiyorum. E, ne tür filtreler varmış işte, her neyse. Onları deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar annemle deneyemiyorum. Annem yorgun olduğu için, işe gidip geldiği için. Ama onunla da video çekmeye çalışacağım tabii ki de. Onunla da videolar gelecek. Ee, bugün tek başımıza bu filtreleri deneyeceğiz. Bakalım e, ne tür filtreler var, filtreler <laughs> varmış işte, söyleyemiyorum her neyse. O zaman e, bakmaya geçelim. İlk önce Snap. Snap'i deneyeceğiz arkadaşlar. Sonra TikTok, sonra da Instagram. Üçünü birden deneyeceğiz bugün. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar şu anda e, filtreleri denemeye başladık. Şu an Snap'inkini deniyorum. Bu ne böyle? Bakalım. <laughs> Hiçbir şey anlamadım ben bu arada bundan. Şimdi şuna bakıyorum. Bu güzelmiş. Böyle yüzü sanki değişik gösteriyor. Aa bak. Aa bu filtre güzelmiş. Hiçbir şey anlamadım. Ama yüzümde makyaj varmış ki arkadaşlar, normalde makyaj var da o kadar çok değil. Burada daha fazla gösteriyor makyaj sanki varmış gibi. Buna bakalım bu nasılmış. Ne yazıyordu orada? Ay yanlışlıkla kendimi çektim. Düz bir yüzeye dokun diyor. Allah. Aa arkadaşlar bakın, düz yüzeye dokununca değişiyor. Güzelmiş, ben bunu beğendim ama ya bu güzel. Bu ne? Aa şey bu yarasa arkadaşlar. Bu yüzümdekilerin hepsi yarasa. Yarasa filtresi koymuşlar. Aşırı güzel ya. Ben beğendim bunu. Bu nasıl bir filtre? Ya hiç şöyle komik bir filtre yok mu ya? Niye böyle e, güzel filtreler var yani? Bu da böyle bir filtreymiş. Güzel bir filtre bu da. Bu ne? Aa, bu, <laughs> bu nasıl bir filtre? Yüzümde çiller var sen. Aa! <laughs> Arkadaşlar Elsa. Elsa. Aa, aa, aha. Çok komik. Arkadaşlar ağzım bak. Bu benim kendi ağzımla konuşuyorum. Şu an ben Elsa'yım. Evet. Güzelmiş bu filtre. Bu ne? Ya böyle hiç komik filtre yok mu Snap'te? Niye bunlar var? Arkadaşlar ben çoğunlukla böyle filtreler kullanıyorum da ben bende ondan mı komik filtre yok acaba? Neyse sonuna kadar. Aa bu ne? Dudağım dolgu. <laughs> Arkadaşlar baksanıza, yüzümü çok dolgun gösterdi bu filtre. Aa.
Bununla herkes böyle çekiliyorsa ne bileyim. Aa! <laughs> Joker'in sevgilisi değil miydi bu? Bu kızın adını unuttum arkadaşlar. Ya bu kızın adı neydi ya? Unuttum adını. <laughs> Joker'in sevgilisi diye biliyorum. Arkadaşlar bu karakterin adı neydi? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Çok çok komik oldum ya. Bu nasıl bir şey? Bu ne? Aa, bu nasıl filtre? Eşleştirmek gibi bir şey herhalde. Bir bakalım ne eşleştireceğiz. Hiçbir şey anlamadım bu filtrede. Ha, sevip sevmediğimiz şeyleri diyor karşılaştırın. Tamam. Yapalım. Bunu nasıl yapıyor ya? Köpeğe takıntılı bir insanımdır. Elma. Elmayı çok severim. Başka güneşi, he, yazı mı kışı mı severim derseniz yazı çok severim. Kışın ne kar yağıyor da ben yazın havuza girmeyi falan çok seviyorum. Buket, buket çiçeği severim. Spor ayakkabı daha uygun görürüm. İçecek. Araba değil, araba evet, arabayı tercih ederim. Banyo, aa, küvetin içinde banyo olsun çok. Çikolata favorisi. Ay tabii ki de kalp. Ee, kahve. Kahve, bir de müzik. Yani bunlar çok değişik bir şey ama ben de pek anlamadım. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Çok komik, bu ne ya? Aa, bu ne? <laughs> Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Neye döndüm ben, bu ne? <laughs> Arkadaşlar ne oldum bakın. Ay çok komik, bu ne? <laughs> Çok komik oldum ya. Bu nasıl bir filtre arkadaşlar? Aşırı komik. Yüzüm ne hale geldi ya. Bu nasıl bir filtreymiş? Çok komik ya. Aa, normal güzel bir filtre. Bunu sevdim. Aa, bu ne? Aa, köpek filtresi. O neydi? Aa, sesin değişiyormuş. Deneyelim mi? Sesime bakın. Sesi biraz açalım arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Bu ne böyle? Çok güzel. Bu filtre. Ay bu ne? Aa! <laughs> Halloween. Halloween konsepti bir e, filtre bu. E, bu, bu şişman koşan benim arkadaşlar. Arkamda da hayalet beni kovalıyor. Gerçekten aşırı komik olmuş arkadaşlar. Bu filtreyi ben beğendim yani. Korku temalı bir şey olmuş sonuçta. Yüzüm, Bu ne biçim filtre ya? Aa, yemek sıralıyorsun. İğrenç. Bir de şey, hadi sıralayalım. Waffle arkadaşlar, ben waffle çok sevdiğim için onu bire koyacağım. Bu neymiş? Bu, bu ne ya? Jelibondan nefret ederim, hiç sevmem. Bu neymiş? Funky cake, cake'miş diyor. Kek severiz ya. Oo, dondurmayı çok severiz. Aşırı severiz. Domates. <laughs> Domates de severiz. Yani o da bir sebze sonuçta. Ay bu so. Ay, balıktan nefret ederim ben. Arkadaşlar ben balığı hiç sevmem. Ama ne? Ananas. Ananası çok severim. Ananas yemiştim çünkü. Sushi'den nefret ederim. Yemedim ama yine de nefret ederim. İçine balık koyuyorlarmış. Ne anlama geliyor? Bunu da sevmem. Yani hiç sevmem. Hiç sevmem. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Milkshake. Milkshake'i de severim. Yani içtim çünkü. Bu ne ya? Bunu hiç sevmem. Bu ne saçma bir şeydir. Ay, karides midir? Bu ne? Tövbe, bu, pardon bu karides değil. Pardon, yengeç. Yengeçten nefret ederim. Karides de olabilir. Karides gerçi böyle değil. Burger. Oo, severim ben bunu. <laughs> Hamburgeri kim sevmez ki? Ay, brokoliden nefret ederim. Ay, hiç sevmem. Avokado. Arkadaşlar avokado yemedim ama e, bunu da iyilerin yanına koyalım yani. Yemedim ama olsun. Bu ne ya? Bunu da kötüye koyalım. Sevmedim. Çikolataya kim bayılmaz ki ne? Çikolataya kim bayılmaz? Herkes yiyordur. Mantarı hiç sevmem. Yemeklere bile katını sevmiyorum. Zeytin severim. Ee, bunu hiç sevmem. Güzel bir filtre diyemem. Bu ne? Bu nasıl filtre böyle? Buna bakalım. Düz bir yüzeye dokun diyor. Değişiyor arkadaşlar bu da. Bu ne? Aa, nazar boncuklu bir filtre buldum. Ne güzel. Aa! <laughs> Ay ne tatlı oldum. Arkadaşlar bu Roblox'taki karakterlerim, karakter var ya, onlardan bir tanesinin filtresi aşırı güzel ve tatlı bence. Ben sevdim bunu. Diğer filtre. Ay bu ne, tövbe estağfurullah. Geç bunu. Ay bu ne biçim filtre? <laughs> Çok değişik ve komik bir filtre ya. Bu ne? Hani böyle emojiler var ya. Anam bu nedir? Korku mu? Bu ne ya? Gözlerime bakın arkadaşlar. Saçıma ne oldu? O gözlerim kıpkırmızı. Çok değişik bir efekt. Aa, bu nasıl güzel. Ay bu da güzelmiş. Ben bu efekti sevdim. Gerçekten aşırı güzel bu. Bu ne? Bu da aynı efekt. Aa, maske efekti çok güzel. <laughs> Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Bu da yüzümüzde makyaj efekti veriyordu. Çok fazla çil var ya. Hiç sevmedim bunu. Bu pek düzgün durmuyor. Bu ne?
Arka <laughs> Şimdi benim yüzüme ne oldu? Yamuk yamuk bir şeye dönüştü yüzüm. Devam ediyoruz. Bu efekt güzelmiş. Bak ben bu efekti beğendim. Gerçekten çok güzel. Hmm, bu ne? <laughs> Bu nedir? Bu nedir? Yüzümde kediler var. Bu nedir? Yani aynı hemen hemen aynı. Bakalım bu neymiş? Bu da bir şey değil. De. Yüzümüz niye böyle? Bu ne? <laughs> Arkadaşlar yüzüme ne oldu benim ya Rabbim. Aşırı komik ya. Ne değişik filtreler var Snap'te. Çok komik. Ay çok komik. Oo, şeytan mıdır bu? Şeytan kulaklarım var. Bu ne ya? Böyle efekt mi vardı? Bir saniye, bu neymiş? Oo, dört tane dört, benden dört tane var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu efekt de güzelmiş. Hmm, bu da güzel. Bu ne? Hiç değişik bir şey, değişik bir şey anlam. Bu ne? Yüzüme ne oldu? Yüzüme ne oldu ya? Yaşlı teyzeye döndüm aynı. Müzik var, müzik. Telif hakkı yemeyelim lütfen. Ee, ama o ne biçim bir tipti ya. Bu ne? Aa, ayakkabı arkadaşlar. Aa, ayakkabı sıralıyoruz. Aa, benim yüzüme ne olmuş? Yüzüm yine çok kötü ama olsun. Bu ayakkabıyı bire koyacağım. Çok güzel bir ayakkabıymış. Oo, bunu ikiye koyarım. Bu da güzel bir ayakkabı. Aa, ne güzel. Oo, bu da güzel. Üçe koyalım bunu ya. Yani bu da güzel. Dörde koyalım. Beğendim. Yok ya, bunu pek beğenmedim. Bunu ona koyacağım. Bunu pek beğenemedim. Ya bu ne ya? Çok saçma. sekize niye koydum? dokuza koyacaktım. Ya bunu da hiç beğenmedim. Ne biçim ayakkabı ya. Tövbe tövbe. Hmm, bu güzelmiş. Bunu altıya koyabilirim. Ee, yani bunu da yediye koysam. Yani bu da beşe kalıyor zaten. Bu ne? Powerpuff Girls. Bu nedir arkadaşlar? Tövbe. Ee, de yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Gözlük. Gözlüğe dokunalım. Neye dokunalım? Bakım ürünlerine dokunalım. Çanta, pembe çanta. Pembe rengi çok severim arkadaşlar. Topuklu ayakkabı. Güzelmiş. Yine şu maviyi seçelim. He, burada ne seçeceğiz şimdik? Hmm, Noodle seçelim ya. Noodle'la ne olacak ki? O Kore ürünü bu arada arkadaşlar. Baştakini seçelim, güzel diye beğendim. <laughs> Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bu Powerpuff Girls gibi bir şey işte. Her neyse. Bu efekt de bir güzelmiş. Arkadaşlar fark ettiyseniz efektler çok farklı da. Yani aralarında komik efektler de var Snap'te de. Pek de bir şey yok ama aslında Snap'te.
<laughs> Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Kulaklarıma ne olmuş arkadaşlar, kulaklarıma? Hele yüzüme tipime ne olmuş yani? Bu ne biçim efekttir? Yani böyle efektler var mıydı ya? Ben bu efektleri pek kullanmıyorum. Lan bu ne? <laughs> Bu ne ya? Çok komik. Bu ne? Dur. Aa bu ne? Dur bir saniye. <laughs> Arkadaşlar yüzüme bakın, yüzüme. Durun bak. Oo. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar tipimi görüyor musunuz? Aşırı komik. Bunu böyle oynatabiliyorsunuz şöyle. Dur bunu böyle yapalım. Aşırı komik ya. Ne ne güzel. Ay bu ne? Cadıya döndüm. Bu nedir arkadaşlar? Ne biçim efekttir bu? Cadı. Ya, ay bak bu efekt güzelmiş. Bu efekti beğendim yani. Falan değil. Bu nasıl? Bunu da burnunda kelebek olur. Güzel, bu da güzel. Bazıları komik, bazıları güzel. Bu ne ya? Kedilerin olmuş. Bu ne biçim efekt ya? Aşırı. Aman. Şarkı var. Şarkılara girmeyelim. Bu ne? Aa yine Roblox karakteri. Aşırı güzel. Tatlı bence. Gözlük de havalı yalnız. Ben beğendim bu efekti. He, şeytan efekti. Hiç güzel değil. Bir şey diyeceğim. Salonu niye gösteriyor? Bu yanlışlıkla mı gösteriyor? Neyse. O uzaylılar var yüzümde arkadaşlar. Uzaylı efekti. Değişikmiş. Ya benim yüzümde niye bu kadar çil var? <laughs> Bu ne? Bu niye ağzımı kapatıyor? Bu da güzel. Aa bir saniye bu. Aa efekt. Aa bakar mısınız? Ne tatlı. Çok güzel. Aynı efekt. Saçım değişti. Bu nasıl efekttir böyle? <laughs> Yani güzel. Ay bu da çok güzel. Bu efekt. Wednesday Addams efekti. Huu, Wednesday Addams'ım. Aa, dance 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 with my hands hands. Güzel bence. Şimdi pek benzemiyor ya. Ay hemen bunu da geçelim. Bu ne? Bu ne? Ay kaplan mıyım? Ay nerelere giriyorum pardon. Bu ne? <laughs> Bu nasıl efekt? Hmm. Ay bu efekt güzelmiş. Çok tatlı bence. Bu nasıl? Bu da güzel. Neden müzikli efektler geliyor? Müzik olmasın. Hemen geçtim zaten onu. Bu da güzel. Son efektimiz de bu nedir arkadaşım?
Yani hemen hemen güzel efektler diyebilirim arkadaşlar. Ee, şimdi Snap efektlerini bitirdik arkadaşlar. Genel olarak Snap efektlerini beğendim. Komikleri de vardı aralarında da, güzeldi bence. Ama hep aynıları falandı yani hiç değişik bir e, efekt göremedim. Şimdi sırada Instagram efektlerine geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Instagram efektlerine geldi sıra. Instagram efektlerine bakacağız. Bakalım Instagram efektleri mi güzel yoksa e, Snap mi? Zaten Instagram'dan sonra TikTok efektlerine geçeceğim. Tipime ne olmuş? Ay bu ne? <laughs> Bu ne? Tövbe estağfurullah. Bu nedir ya? Tövbe, yüzüme görüyor musunuz arkadaşlar? Çok komik. Ağzım bu ne böyle? Ağzım kocaman, gözüm kocaman. Bu nedir? <laughs> Çok komik ya. Çok değişik bir efekt. Ay çok tatlı oldum ben. <laughs> Bu neymiş? Dur şimdi sıradakine geçelim bu. Ay bu ne? <laughs> Bu ne? Çok komik. Arkadaşlar bu nasıl efekt böyle? Ay yemin ediyorum var ya, Instagram'da gerçekten çok komik efektler var. Boyun, boyun adını da unuttum. Ya yüzüme ne oldu? Üçgen kafayım. Ay bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Ne olmuş benim kafam böyle yamulmuş falan. Bir şeyler olmuş. Aşırı güzel, aşırı komik efekt. Yani beğendim mi beğendim diyebilirim ve çok komik ve gülüyorsun direkt. Güzel, beğendim. Bu ne be? Bu ne? Bu ne? <laughs> Salyangoza benziyorum. Bu ne biçim efekt? Yüzüme ne oldu? Arkadaşlar bu nedir? Oha, ay bu ne? Tövbe estağfurullah. Kurbağa oldu yüzüme, ne oluyor? Yüzüm değiş. Ay bu ne? Tövbe estağfurullah. <laughs> Çok komik ya, bu ne iğrenç. Ay tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bu ne? Arkadaşlar yüzümde ne var şu an benim? Bu ne biçim efekt? Ay çok komik. Arkadaşlar Instagram'da gerçekten aşırı komik. Ya bakın Snap'te yoktu ama Instagram'da bayağı komik efektler var. Yani ben beğendim. Ay bu ne? Bu ne ya? Bir adama benzedim. Gül, ağzında da gül var. Kime veriyorsak bu gülü artık. Bu ne be? Aa, <laughs> yüzüm dünya arkadaşlar. Dünya efekti var senin yüzümde. Bu ne? Ay tavuk olduk. Tavuk. Ay bu ne? <laughs> Tavuk efekti mi? Ne alakası var?
<laughs> Bu ne? Allah aşkına bu ne? Bu ne biçim efekt? Tövbe. Ay tövbe estağfurullah. Bu ne? Bunu ben gece görsem korkarım. Bu ne biçim efekttir? Bu ne şimdi? Bu efektin anlamı ne yani? Çok değişik, siyah beyaz görüntü. Ya bu ne ya? <laughs> Köpek ne alaka? Ne biçim efekt? Bu efekte hiçbir şey yokmuş gibi. Ay! <laughs> Tam ne köpek oldum. Bu ne biçim bir şeydir? Bu normal. Bunda bir şey yok. Bunda bir... Ay bu ne, tövbe estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar suratım değişik. Suratım niye iğrenç oldum? Çok değişik. Çok komik. <laughs> Aa bu. Bu da. Bu normal kare işte bir şey. Bu ne be? Aa <laughs> burnuma ne oldu ya? Çok komik. Aha Hello Neighbor mu yoksa bu? Hello Neighbor'a çok benziyor. Bu arkadaşlar bu ne biçim maskedir? Tövbe estağfurullah. Ya bu ne maske efektleri vardır. Bu nedir böyle? Müzik çıktı bir anda arkadaşlar. Hemen geçtim. Hamsi balığı mıydı? O neydi ya öyle gördünüz? Bu ne ya? Yani bir şey olmuyor. Bu ne? Anonsçu ne alaka ya? Tövbe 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 estağfurullah. Evet. Evet arkadaşlar, Instagram e, filtreleri de bu kadardı. Son olarak TikTok e, TikTok'taki efektleri deneyeceğiz. Ben gerçekten e, şunu da Instagram'ı da değerlendireyim arkadaşlar. Kuşlarımın da sesi geliyor. Instagram'ı da değerlendireyim. Instagram'da gerçekten aşırı komik filtreler gördük. Beğendim. Hem de çok komikti. Güldük yani. Aşırı komikti. E, Snap'te böyle komik yoktu ama Instagram'da çok komik e, filtreler bulduk. Şimdi sıra TikTok filtrelerine geçelim son olarak. Arkadaşlar şu anda böyle bir efekt buldum. Bunu deniyorum. Tatlı bir efekt yani. <laughs> Müzik çıkıyor. Ay bu ne biçim efekt? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bu ne biçim efekttir ya böyle? <laughs> Bu ne biçim efekt Allah aşkına, hiç beğenmedim ben bu efekti. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Durun. Bu mudur? Bunu deneyelim. Ya müzik niye çıkıyor? Müzik çıkmasın. Ay bu ne güzel bir efekt böyle. Arkadaşlar TikTok'ta e, bütün hepsini deneyemeyeceğim. Sonra iki tane daha efekt deneyeceğim. Sonra videomuzu bitireceğim tabii ki de. Şimdi güzel bir efekt bulalım. Bu efekt mesela güzel.
Arkadaşlar müzik de çıkıyor, hemen kapatıyorum yani. İnşallah şey olmaz. Bu da güzel bir efekt. Yani beğendim. Ama şöyle söyleyeyim, TikTok'ta bu kadar e, komik bir efekt yok. Sadece Instagram'da çok komik efektler vardı. Onu o yönünü beğendim. Tamam. Bence bu kadar yeterli. Çünkü videomuz çok uzun oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, TikTok, şöyle söyleyeyim. E, TikTok, Instagram ve Snap filtrelerini denedik sizlerle beraber. Gerçekten ben sadece şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Sonra ardı, onun arkasından videomuzu bitireceğim. E, şöyle bir şey e, fark ettim. Snap'te güzel filtreler vardı. Gerçekten ben hep beraber gördük. iki üç tane de komik filtre vardı ama o kadar çok yoktu. Genel olarak e, Snap filtrelerini beğendim. Instagram filtrelerini denedik. Ardından Instagram filtreleri de gerçekten de çok güzeldi. Ben beğendim. Ve zaten Instagram'da da full komik filtreler vardı ve güldük. Gerçekten de çok güzeldi. Instagram'ı çok beğendim filtrelerini. TikTok'ta pek göz atamadık ama iki üç tane denedim arkadaşlar. TikTok'ta da onlar, oradakiler de güzel ama komik efekt yok yani, onu da söyleyeyim ama güzel efektler vardı. Videomuz çok uzun olduğu için e, TikTok'ta pek deneyemedim. iki üç tane denedim ama e, denemiş olduk. Ben genel olarak beğendim. Güzel, eğlenceli de oldu. Videomuzu beğenip abone olmayı, like atmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.